Arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşımın kanalını yeni video yapıyoruz. Arkadaşım nedense konuşuyor. Kanalın sahibi burada. Benim kanalım da var ama şu anda yok. Bir sorun çıktı bende. Şu anda kanalım yok. Ama yeni bir kanal açacağım.
Yakında gelir, yakında gelir, yakında gelir, yakında gelir.
Evet.
Siz buraya buna 20 like gelirse, 20 like, 20 like gelirse bu videoya eğer o yeni kanal açacak.
Hayır, ben 50 like açarım.
Çok ama 50 like, hadi 50 like.
Ama 20 like gelirse bu kanalı arkadaşımla birlikte çektiğimiz Minecraft videoları yükleyeceğiz. Ben arkadaşımla oynarsak Pocket Edition oynarız. O tabletten oynuyor çoğunlukla. Tabletinden oynadığı için ben bilgisayardan o modda oynayacağım. Onun sürümüyle. Ben de iki sürümde var. Hem Java var.
Ben Bedrock'tayım.
Hem de Pocket var. Bu arada Java Edition'da sunucusu olan varsa yorumlara yazabilir. Ben yorumlara yazsın, arkadaşım bana iletir. Yani o iletir bana, sonra ben sunucularınızı girerim,
Ben iletirim. Siz merak etmeyin. Burayı bunu yapan ilk 30 kişiye sunucumuzla oynamaya davet edeceğiz.
oynarız. Bu arada sunucumuz da Pocket Edition'da olacak.
Ve 30 kişi olması gerekiyor. Yani 30 kişi geçtikten sonra bunu bir daha yazarsanız kabul edemeyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar, biz iki kişi olarak gireceğiz. Bu arada hileler olmayacak. Asla survival yapıyoruz. Hardcore da değil. Hardcore olursa ölürsek yani bitiyor seri. Bu yüzden survival yapacağız. Haberiniz olsun. Bir de size bir önerim var. Arkadaşım Roblox videosu da gönderebilir. Bu arada arada buluşup videolar da çekebiliriz. Yani her zaman değişir. Ben çoğunlukla kendi kanalıma atacağım açarsam. 50 like gelmesi lazım ama.
Ben
Evet arkadaşlar, minik bir yer değişikliğinden sonra geldik. Minik bir ara da yaptık biz. Video bu yüzden birazcık kesilmiş olabilir. Bu arada Emir, sıkıntı var. <laughs> Arkadaşlar, editörümüz yok bu arada. Aranızda güzel video editi yapmak isteyen varsa, video editi dedim mesela böyle şekilli şukullu böyle arkaya efektler falan da filan da yapan varsa yorumlara atsın. Numarası varsa numarasını da atsın. Çünkü onlara çok ihtiyacımız olacak.
Bence de ses ekleyebilirim de ben belki CapCut'tan ekleyebilirim. CapCut.
Arkadaşlar bu arada Emir Bu arkadaşımın dediği doğru Emir'in.
Müzik falan ekleyebilirim.
Ama bir sıkıntı var CapCut, hani CapCut'ı herkes biliyordur yani çoğunluk. Emir, CapCut
CapCut bitişini silerim, merak etme, bitişini silerim.
Ha, o sadece bizim mesela arkadaşlar videomuzu alıp mesela bazı kişiler videoları alıp kesit yapabiliyor ya.
Hı.
Arkadaşlar sakın CapCut kullanmayın. Çünkü CapCut farklı bir iş. O direkt shorts yapma, reels yapma, TikTok için yayınlama falan filan için. Ama daha çok böyle programlar var. Biz onları bilmiyoruz. Biliyorsanız da atarsınız, seviniriz. Yani biliyorsanız ya da yapabiliyorsanız atın.
Bak buna en az 20 yorum, 20 yorum değil de 10 yorum gelsin. Bununla alakalı 10 yorum gelsin.
10 yorum bununla alakalı 10 yorum gelsin de her yorumumuza kalp atacak. Kalp atacağız.
Evet, ben her yorum kalp atacağım. Bir de o ilk 30 Minecraft serverına gelmek isteyenlere de kalp atacağım.
Kalp atamazsın da nasıl bir şey verebilirim?
Bana cevap
Gelenlere elmas vereceğiz.
Evet.
Set ya atacağız. Elmas set atacağız.
Mantıklı.
Bu arada biz Netherite'lanacağız ya da biz de elmaslarımızla eşitleniriz yani bir şekilde. Veya hepinize geliş ödülü olarak elmas kılıç da verebiliriz. Yani zırh abartı olur da elmas kılıç veririz.
Mantıklı. Bir de altın elma verelim.
Evet, elmas kılıç ve altın elma.
Bak.
Veya elitra, havai fişek
Evet, bunları yapana şey yapacağız.
vereceğiz.
Vereceğiz.
Bu arada sunucumuz yakın sürede açılacaktır.
Eğer bu
Yani direkt atmayız ve Emir onu nasıl desem videosunu atar. Yani ben yakın sürede açmayı düşünüyorum. Yani çünkü çok hızlı açamam bu işleri. Daha telefon numarası var, hesap açacağım, şifre koyacağım falan filan. Onu YouTube'a çevireceğim.
Ben biraz hızlı açabilirim aslında.
Ya onu ben bir bilgiliyle yapacağım.
Ben biraz eski hesabımda koyabilirim hatta bu videoyu. Ama eski hesabıma koymayacağım.
Evet arkadaşlar.
Çünkü orası biraz dandirikten bir kanal oldu.
Evet arkadaşlar, şimdilik biz tanıtım videosu yaptık. Bayağı da konuştuk, sohbet ettik. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hedef 50 like. Benim kanalı açmam için 50 like. Bir de sınır da 50 like.
Hatta belki her gün shorts bile atabilirim.
Her gün shorts bile atabilir. Abone olmayı unutmayın.
Ama yani biraz iletişim falan atarım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizden bu kadar.